Oğlum, rahat mıydı burası? Keyfin yerinde bakıyorum da. Sesin soluğun çıkmadığına göre. He? Efe, efendi. Ya burası kimin memleketiymiş? Allah'ım ne kadar güzel yaratmış ya. Keşke burada bir tanıdık olsa. Aha, bir tanıdık var.
Ana.
Ana.
Sen orada ne işin var ya Allah'ım?
Asıl senin burada ne işin var?
<laughs>
Ben misafirliğe geldim buraya ya.
Hasbinallahu ve ni'mel vekil.
Ya Mehmet abi sen var ya ne adamsın ya. Bulmuşsun burada emekliliğini. Ha bu çay tarlalarının güzelliğine bak. Ben de gezmeye geldim, baktım ki Mehmet abi burada ya.
Tevafuk oldu.
Ee, tevafuk ya. Tamamıyla tevafuk. İyi tevafuk ettirdik. <laughs> Nasıl bir hava ya Mehmet abi. Maşallah, subhanallah.
Bak şu an esmeye başladı, gördün mü?
Evet.
Evin içi sıcak ha.
Ha.
Çift duvar babam yapmış zamanında.
Maşallah ya. Çaylıklar ya, bu adamlar bu dağlara nasıl tırmanıp da çay topluyor Mehmet abi. Biz de soframızı alıp şeker atıp karıştırıp içiyoruz ya. Bu kadar zor bir iş. <laughs>
Bizim köy yine düz sayılır, tamam mı? Sen bir yerler gör.
Subhanallah.
Şöyle.
E aha orada işte karşıya baksana.
Aha.
Şuraya bak.
Onun daha beteri de var ya.
Subhanallah.
Ondan set set böyle basamak basamak.
Emcesinin arabasına bindi. Şimdi çay bahçesinden amcasının ha bu güzel evine doğru gidiyoruz. Ay maşallah.
Ah siyah ahşaba bak.
Ahşap evi. Ha bu da amcasının eviymiş.
Aha.
Ne güzel ya maşallah.
Bu kendi özel yol almışlar.
Ama çaylar çok güzel, bakımlı değil mi Mehmet abi?
Evet, bu şu anda toplanmış hali bitmiş.
Yani görünüşten belli yani.
Bak bu toplanmış hali, şu toplanmamış hali.
Ama çok güzel kokuyor Mehmet abi ya.
Sokağa.
Ha burada da kabirler ha.
Bu, bu çay kokusu.
Allah Allah.
İşte herkesin kapısını diyorum. Çam ağacı da eksik olmaz ha mezarda. Peygamber Efendimiz çam ağacını severmiş diyorlar.
Evet. Burada adet herkes kendi bahçesine gömülüyor.
Gördün mü? Bak şu şekilde bak, görüyor musun sırayı?
Ha. Şimdi onlar, o tomurcuklar toplanıyor Mehmet abi.
Makası böyle. Böyle makası vura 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 gidiyorsun işte.
Allah Allah.
Merhaba, hoş geldiniz.
Annene gidelim. Merhaba Mustafa.
Mahmut, Mahmut Bey'e
Burası,
Ben Yeşilyurt
geldik.
Aynen Mahmut Bey'e geldik.
Köyü'ndenim.
He he.
Nerede?
Yeşilyurt Köyü.
Ha.
burası dede evi ha.
Orada dede, orada iki yüz senelik ev, bakma öyle biraz şey ettik ha.
Evet, dedemin evi.
Çok güzel maşallah.
Sapasağlam. Ben dedemin bakın çöktü.
Onun iç, içi de çok güzel.
Değil mi?
Taş evdir ha.
Taş, yarısı taş.
Taş değil, tahta taş, ahşap,
Yarısı.
Tahta, her taraf tahta.
ahşap.
Üstü ahşap.
Allah.
Biz dedemle gelmiştik buraya da.
Baksana tahtadan genişliklerine.
Dedenle herhalde.
Dedemle geldik biz buraya.
Gel.
Çaylık çok güzelmiş ama.
E siz böyle.
Sen dedemi tanımadın ama.
Nasıl dedin tanımadım?
Nasıl?
De, de, ne bileyim telefonda sanki hatırlamadın. Orhan'ın yeğeniyim deyince hatırladın.
Şaşırdım ben,
Yerden şaşırdım.
Şaşırdın mı?
şaşırdım.
<laughs> Yoksa dedemi tanırsın, Muhammed Fuat
Şimdi e, tabii tanımaz mıyım?
Amca, amca.
Usta'yı.
Bu evi boyattıran odur bana.
Aynen dedem yani.
Bir boyatanı bir boyatanı en son buraya sigara içiyordu.
Azerbaycan bayrağı.
He, e kardeş ya.
Dedi bir boyatayım da bir boya.
<laughs> Ev çok güzelmiş ama aynı bizim şeyler gibi.
Ha. Sen de gel sen.
Ha böyle git dört bir kenarına bak. Cez la cez.
Bakayım ben bir bakayım da hatıra kalsın.
Cez cez. Dört bir kenarı şeydi.
Hatıra kalsın ha.
Gidebilirsin yani. Öteye doğru.
Gel gel.
Allah Allah.
Öteden aşağı doğru
İyi iyi.
Mehmet abi.
edebilirsin.
Gel.
<laughs> Evin bu tarafı daha serin. Esiyor mu Mehmet abi?
Esiyor. Orası sırtım kesme.
Mehmet abi taş görüyor musun? İşte eski ev iki, iki yüz senelik bir şey ya Mehmet abi.
Bunlar da şeyle. E, doğrudur.
Maşallah.
Doğrudur. Bak bu da bizim tel.
Ya burada adamın ömrü uzar ya.
Burada sepeti var, tamam mı?
Ha, sepet çayla bunlar ha.
Ha şu işte, tamam mı? Telden sepet ona bağlı, bu da onu çekiyor sırma motor.
O motorla. Eskiden kolluydu herhalde.
Ha. Çok eskiden kolluydu.
Ama ev çok güzel ha Mehmet abi. Allah Allah. Böyle çaylar. Çaylar oradan yukarı taşıyorlar ha.
Aha, buradan aşağı veriyorlar. Yola veriyorlar. Buradan yola veriyorlar.
Ya şu yeşil ne kadar güzel maşallah ya. Ha bunlar fasulye mi Mehmet abi?
Aha.
Bu ne abi?
Daha işte yağmur bol olunca ne olacak ki?
Olmuş ağaç. Şu yapraklara bak sübhanallah.
Bununla şey yapıyorlar.
Heh.
Dolma yapıyorlar.
Fasulye şey yaprağıyla.
Aa.
Siz de ne bulsanız yeşillik yiyorsunuz Mehmet abi ya.
Ya, aa bak.
Hı.
Cihan Hoca bir ara şey buraya musallat olmuş ya, fasulyeleri yiyordu.
Hı. Fasulye böceği mi?
Şu bak şu kelebeğe benziyor, görüyor musun?
Ha evet.
Şu anda çok az var. Önceden çok dolu. Şunu yaprak bir tane bulamazsın.
Evet.
Yiyor, kemiriyor. Dağın tacı.
Ne kadar sapa Allah Allah. Kabağa bak. <laughs> Çatıya çıkmış kabak. Evet. Güzel. Ne dağı o Mehmet abi?
Ha, Kıble Dağı.
Kıble dağı.
Ağlama anne, ağlama.
Orası çok güzel otur.
O değil, arkadaki.
O bunların dağı. Ha
Ha.
O bizim aile. Bir...
Aynen. Az daha bu tarafa cez.
Anneciğim senle de geliriz
Cihan gel.
Şu tarafa.
inşallah, söz, tamam mı?
Ha görünüyor görünüyor.
Şey, sana görünmüyor
Oo siz çok siz.
Ama siz soktu
kadın.
Ağlama ne olur, ağlama.
oraya.
Siz çöktü tepeye görüyor musun?
Siz çöktü ha.
Yüksek ya. Biz geldik ya şu dağın arkasında bizim
Senle de geliriz.
He.
ev. Şimdi diğer arkasına geldik
Azmi amca öldü mü?
Evet.
biz.
Öldü öldü, Necmi öldü.
Kıble dağı demez, tam kıbleyi gösteriyor herhalde.
Necmi amcayı da hatırlarım,
<laughs>
İsmi Kıble Dağı ya.
Azmi amcayı da
He.
Ama
İsmi
hatırlarım.
vakine
Kıble'de.
He.
Ama şu an kıble.
Metini Artvin'deydi. Bizim de oraya adamlarımız vardı.
Gel gel bekliyoruz seni bir gel.
O zaman bizim de hızlı zamanlarımız. Ben devamlı orada. Her türlü koşturuyoruz abi. Ya
Kaç
<laughs>
enişte polis altmış dokuz.
doğumlusunuz?
Ha, tamam tamam ile dur
Ha, benden biraz küçükmüşsün.
He yani.
ile dur. Tamam.
Orada çok koşturduk kollan arabada abi.
Tamam he?
He.
Her türlü altı yedi.
Hem de hem de babam hem de hızlı polis.
E, bir de altı, her türlü altı yedi kadar arkamız sağlamdı abi.
Hasta da hasta.
En son kovaladı beni.
Mecbur daha çok yok edeli çok yok.
He.
En son kovaladı beni.
Mehmet Ağar'ın şeyiydi, sağ koluydu.
Duruyor duruyor aynı duruyor.
Buradan özel geri, Artvin'den geri özel yanına aldırdı.
Saray evet duruyor.
Evet.
He.
Hmm.
Calu gitmez mi? Calu git. Aha. E, eskilerden kimse kalmadı.
Aha.
Evet, evet.
Ha da buraya yattım.
Ha bak bak bak.
Aynen. Aynen.
Üstüne yattığımı hatırlıyorum. Ha, ha. Gel gel bir şey.
Yusuf abi sen çayı çok seversin. Bu videoyu sana özel çekiyorum bak. Sen ha buraya gelsen bayılırsın ya. Öyle çay güzel kokuyor ki Yusuf abi. Yok böyle bir şey ya. Allah'ım ne güzel yaratmış. Yani ben Türk'üm deyip de şu Karadeniz'i görmeden ölen <laughs> var ya. <laughs> Hiç ölmesin yani. Gerçek diyorum ya. Allah'ım ne güzel memleket ya. Vallahi bayıldım. Mustafa abi diyorum ki ben Türk'üm deyip de ha bu Karadeniz'i görmeden ölen boşa ölür. Vallahi yani. Ha bu çayların güzelliği ha.
Bunu da çeksene.
Ha. Bizim hanımın dedesinin evi. Şu an Mustafa abi yaşatıyor burayı. <laughs>
Evet, Mustafa amcam duruyor.
Ha bu köprü müymüş Mustafa abi?
Bu köprü değil. Eskiden buralar çay değildi.
Su, su kanalı falan. Heh.
Misirlik tamam mı? Oradan su geliyordu.
He.
Su kanalı.
Anladım.
Oradan geliyordu. Abi şeye gidiyordu.
Su kanalı.
Su kanalı. Fazla değildi burası ya. Öyle şey ettiğimizde
Ya fazla değil ama şuraya bak, şu güzelliğe bak maşallah.
radyonda oldu.
Ha onlar balık şey çiftliği.
Balık havuzu ha.
Ha, balık avı.
Yok.
Allah Allah.
Cihan Hoca.
Hı.
Bizim grup at ya, kıskandıralım onları.
Atay niye kıskansınlar diyorsun ha?
Tabii canım ya.
<laughs> Ahmet abi ne güzel yere getirdin bizi ya.
Ha sen videodasın.
Allah Allah. Ya bulutlara bak. Ayağının altında bulutlar.
Bir de denizin maviliği olsa.
<laughs> Yani
Aa.
Abi buradan nasıl çay topluyor bu insanlar ya? Allah Allah. Bu çayı var ya yüz liraya vermek lazım kilosunu.
bir de taşıyordu arkasına.
Ya yüz liraya vermek lazım kilosunu bunun.
Uşaklar, kızlar
Hmm.
Ha bu mu?
e, on numara.
Ben
Maşallah.
Sıkıntı yok.
Emirgan'ı da şöyle aradım.
Evet.
O teyzem vefat etti.
He buyur abi.
Hı.
İki oldu bir kızım var.
Maşallah.
Ee, ondan sonra ben iletişime girdim
Büyük oldu değil mi?
Tamam.
ama o taraftan ilgi göremedim.
Hı, yakışıklı şakı var.
Bak şeyden gördüm ha.
<laughs>
Tamam.
Kudret'ten gördüm hesaptan.
Tamam.
Ha Kudret abiden.
Ve büyük
Yok ondan gördüm. Teyzemi kızlarına göremedim.
Ha anladım.
evet hastanesinde çalışıyor.
Bak şimdi niye anlatayım sana?
Öbürü de Rize Kapalı Cezaevinde çalışıyor, memurdur orada.
O kadar ilginç bir olay yani.
Allah.
Bak şimdi teyzemin kızlarına göremedim.
Gardiyan, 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 bravo, gardiyan.
Burası Dağmaran. Maşallah. Burası batı tarafı herhalde Rize'nin. Deniz o tarafta kaldı değil mi Mehmet abi? Allah'ım burada çaylıklarda insanlar.
Yukarıda çıkalım. Görürsün.
Ben Can bir resim bir video çekeyim dedim.
Ha.
Konuşmasan.
Allah Allah. Konuşunca engel mi oluyor?
Sübhanallah. <laughs> Mehmet abi bu ne?
Trabzon'un oradan, o taraftan geldin sana değil mi?
Burada niye yamaç paraşütü yapmıyorlar acaba ya?
Yapıyorlar şu ileriden.
Yapıyorlar mı?
Hı hı.
Ha. Uf.
Hatta yola bak. Bak şöyle insanlar çay topluyor şu.
Onu diyorum, biz burayı dolaştık değil mi?
Yok, biz öbür taraftan geldik.
Ha. Evet, Rize Güneysu. Reisimizin mem- memleketinden tüm dostlara selam. Rakım kaç burası Mehmet abi?
Burası yüksek değil ya. Bizim köy dört yüz elli. dört yüz yirmi, dört yüz elli arası.
Hmm.
Burası olsa olsa.
Fakat burası çok güzel esiyor Mehmet abi. Burası iyiymiş.
Biz burada oturalım diyoruz.
<laughs> Biz burada oturalım. Güzelmiş. İyi, hadi önce bir namaz kılalım.
Ha, doğru diyorsun. Habersiz de daha güzel.
Ee, şimdi bu fıkralarla Türkiye'deki anlatılanlar hepsi doğru o zaman. Yani beş tane eve bir cami yapılmış Mehmet abi.
Ne diye geçiyordu Cihan burası?
Hı?
He?
Ne diye geçiyordu burası?
Dağmaran Yeni Bahar Kafe. Fıkralarla Türkiye'den diyor. Her, her beş eve bir tane cami yapılmış. Ezan okununca bu bizim cami değil, bu bizim cami değil. Aziz Allah şefaat ya Resulallah. Kendi camisi.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Cami bol ya.
Evet.
Kur'an kursları da var maşallah.
Evet.
Net olsa bütün arkalara kadar göreceksin. Bir daha Eylül'den sonra gelelim inşallah.
Bizi yeşil çarptı Mehmet abi. <laughs> Buradan doğuya gittiğin zaman, dağlık bölgelere, ağaç olmayan bölgelere gittiğin zaman insan gözü bir tabii yeşil arar. <laughs> He? Evet, selamünaleyküm kıymetli dostlar. Karadeniz turumuzun Rize ayağını bitirdik az önce. Evvela bizi ağırlayan çok kıymetli abim Mehmet Arıcı, Mustafa Usta abim, eşimin kuzeni diyeyim. Zeki abi, halalarımız, Allah onlardan razı olsun. Çok misafirperverler. Rize notlarımla alakalı benim en çok dikkatimi çeken şey Rize insanının çalışkanlığı. Özellikle çay bahçelerindeki insanların çekmiş olduğu zahmet gerçekten beni hayran bıraktı.
Çayın bu kadar zahmetli olduğunu bilsem dibinde bir yudum bile bırakmam, <laughs> tamamını içerim. Normalde beni tanıyanlar bilir. E, çayı sevmiyorum diyemem. Haşa, Allah'ın yarattığı nimeti sevmiyorum denmez ama çok aramam. Kahvaltıda sadece ekmeğimi ıslatsın diye çay içerim. Ama çay o kadar zahmetli ki o yamaçlarda bırakın çay toplamayı, yürümek bile o kadar zor ki insanlar bunu o sıcağın altında, o rutubetin altında topluyorlar, biriktiriyorlar. Tabii çay o hale gelene kadar bunun otlarının yolunması var, temizliği var. Gerçekten çok zahmetli. Allah hepsinden razı olsun. Yani bu halka hizmet ediyorlar ve emeklerinin karşılığı da o kadar düşük ki inanın. Ama bereketiyle yaşıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Onun haricinde Rize ile alakalı tabii biz Karadeniz turuna e, Maraş üzerinden başladık. <laughs> İyi ki Maraş üzerinden başlamışız. Gelirken Zigana'yı gördük. Zigana geçidinden geçtik. Mis gibi dağ havası soluduk. Devletimizin yaptığı o güzel yolları, tünelleri gördük, iftihar ettik. Onlarca tünel geçtik, onlarcası da yapılıyor. Allah devletimize zeval vermesin. Gerçekten tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz, dua ediyoruz. Ama Karadeniz'in, hani Karadeniz'i gör derler ya, gerçekten Karadeniz'i gör. Allah'ım ne kadar güzel yaratmış. Yemyeşil. Neredeyse toprak görmek o kadar zor ki. Hele şu Karadeniz, deniz. Aman Allah'ım, mükemmel. Gerçekten herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Hele Mehmet abi bizi dağın tepesinde bir yere götürdü. Orada güzel bir yemek yedik, çay içtik. Rize ayaklarımızın altında. Harikaydı. Onu da videolara ekleyeceğim, paylaşacağım inşallah. Az önce ayrıldık ikindi ezanıyla birlikte. Şu anda istikametimiz Trabzon Uzungöl. Uzungöl'e gideceğiz inşallah. Güzel bir yer bulursak bugün orada konaklayacağız. Oranın güzelliklerini inşallah tefekkür edeceğiz. Yarın da nasip olursa e, herhalde Samsun'a gidip Samsun'da birkaç gün kalacağız. Orada da eşimin akrabaları var. Onları ziyaret edeceğiz. Güzel bir plaj bulursak da kalıp birkaç gün istirahat edeceğiz inşallah. Herkese selamlar. Bizi ağırlayan herkese teşekkürler.
Sahilinden öteye giderim yani yani giderim yani yani giderim yani. Sırtımdaki sepetim ben olayım amani ben olayım amani ben olayım ha. Sırtımdaki sepetim ben olayım amani ben olayım amani ben olayım ha. Karşıların eli yeşil çay bahçeleri, yeşil çay bahçeleri, yeşil çay bahçeleri. Çay filizi toplayıp peştemali kızları, peştemali kızları, peştemali kız. Çay filizi toplayıp peştemali kızları, peştemali kızları, peştemali kız. Sepetimin ipleri kesir omuzunu, kesir omuzunu, kesir omuzunu. Aç beyaz peştemali bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim. Aç beyaz peştemali bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim. Eğilim fındıkları gel düşüre düşüre, gel düşüre düşüre, gel düşüre. Adını değişelim olsun adım meşhure, olsun adım meşhure, olsun adım meşhure. Adını değişelim olsun adım meşhure, olsun adım meşhure, olsun adım meşhure. Adını değişelim olsun adım meşhure, olsun adım meşhure, olsun adım meşhure.